<clears throat> Ses ses. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yusuf D eleştiri videosu bu tam olarak. Yani Yusuf D eleştiri dediğim Türkiye bak, bir tane kanal buldum. Eskiden arkadaşım tabi, aramız biraz bozuldu. Onun dışında bir sıkıntı yok. İşte bu 2 ay önce çektiği <clears throat> Türkiye'nin en iyi Minecraft oyuncusu Yusuf D'min neden adlı videosunu eleştireceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bir videoya bakalım arkadaşlar. Ben bir kere videoyu bir ön izleme olarak izledim arkadaşlar. Ama detayları şimdi göreceğiz arkadaşlar. Ben bir dakikasını falan izlemişimdir herhalde. Öyle arkadaşlar. Bir başlatalım hemen videoyu. Bir saniye hemen. Okey. Ha, okey, tamam. Arkadaşlar bir başlatalım. <clears throat>
Adam yanımda TNT patlattı.
Koston neredesiniz?
Koston neredesiniz? Neredesiniz? Hakan gördüm, Hakan gördüm. Gel Hakan, Hakan gel.
Ben de gördüm, ben de gördüm.
Hakan gel.
Hayır.
Koston hadi.
Niye vuramadım? Niye vuramadım?
Koston boostladım, boostladım.
Atlamayın, atlamayın, atlamayın.
Of!
Abi Koston'un itemlerini al.
Öncelikle burada
Abi. Bir dakika, dinleyelim.
görmüş olduğunuz gibi strateji, hızlı düşünme ve melegesi iyi bir oyuncu.
Yani demek istiyor ki öncelikle burada görmüş olduğunuz gibi strateji, hızlı düşünme ve MLG'si iyi bir oyuncu. Türkiye'de bunların hepsinin bir arada olduğu çok kanal olduğu söylenmez. Çok beklenen nerede? Abi şimdi bak, tam stratejisi, taktikleri, ya çoğu şeyi iyi Yusuf D'nin. Ama kanka şimdi PvP'de mesela alırsın. PvP'de dümdüz PvP'de alırsın abi. Yani mesela siz bile alırsınız arkadaşlar, izleyenler siz. Abi ben de alırım. Hatta bu videoyu çeken kanalın sahibi de alır. Yani Yusuf de öyle abartılacak bir insan değil PvP konusunda. Ya tabii stratejisi iyi o konuda. Ona bir şey diyemem. Ama sizin kararınıza kalmış yine de. Devam edelim.
Türkiye'de bunların hepsinin bir arada olduğu çok kanal olduğu söylenemez. Çok bekletmeden devam edelim.
Aa, gel, Burada at var.
Evet, Türkiye'de yani çok kanal yok. Bir iki kanal var. Bir Yusuf D var. Bir de bir Enes diye bir kanal vardı diye hatırlıyorum. Ha bir de bak, birincisi bir Berk Fiyet vardı galiba. Yusuf D 2 3 1 Enis. Enis TBS. Yani onları biliyorum ben. En iyisi Berk Fiyet bence. Sizin kararınızı bilmem. İşte neyse, devam edelim yeniden.
Gel burada var.
Kendime özel at oluşturacağım.
Eğer tutsana eğer.
Arkadaşlar 541'e eksi 421'deyim. Gelin VS atalım hadi.
Geliyorum lan.
Bunda kesin bir şeyler var ama geliyoruz lan.
Korkan çocuğu olmaz.
Atım var. <laughs> At VS.
At VS'si mi? Olur.
Aynen. <laughs> Sizin de atınız var, benim de.
Gelin abi gelin. Yusuf burada, Yusuf burada gel.
Tamam geldim geldim.
Evet, gördüm gördüm.
Koş koş. Ne yaptı lan o?
Aynen buradayım, buradayım.
Lan lan
Abi bir dakika.
Tamam geldim geldim.
Bir de şurada bir şey açıklamak istiyorum.
Koş koş. Ne yaptı lan o?
Aynen buradayım, buradayım.
lan lan
Bu kısmı çoğunuz biliyordur abi. Zaten buranın kurgu olduğunu. Abi burada şimdi iki kişi var. Tamam mı? Birden bak 3 kişi, 3 tane at var bakın. Fark ettiyseniz 3 tane at çıkıyor. Şurada bir tane at var. Bak şunu şurada. Şurada bir tane var. Bir de şurada bir tane var. Abi gördüğünüz gibi. Neyse tamam, devam edelim.
Ne yaptı lan o? Ne oldu?
Oh!
Oğlum.
Oh! Abi adam itemleri patlatıyor, itemleri patlatıyor.
Ne yaptı lan? Hayır kendine dokunma kardeş.
Yakamadı yakamadı.
Al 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 al.
İzin vermedim yakmasına. Ama bazılarını aldı.
Helal lan.
Buradakileri al, buradakileri al, buradakileri buradalar, buradalar, buradalar.
Ne?
Al onları.
64 stack şeyim var lan. Pardon 64 tane şeyim var. Mum var.
Ya yeter.
<laughs> Oğlum çok iyi yalnız.
<laughs> Yanlışlıkla dediği koştu köpeğe.
Oğlum Yusuf ağacın üstünde.
Buraları biraz sallayayım.
Benim yemeklerim vardı bu arada.
<laughs> Hakikaten bak atla ağacın tepesinde.
Ha.
Evet attı. Niye attı onu?
Ya yan artık.
Çabuk gel, çabuk gel.
Yes.
At at. Ya!
Canı bayağı az, canı bayağı az.
Oğlum oha, bu kaçıncı temple ya, şuraya bak.
Oh! Temple patladı.
Aa.
Hakan temple alıyorum.
Temple al sen. Sen al.
Abi keşke at.
İki kriteye gittin ya, çok şaşırdım bir anda.
Ben kaleye.
Adamım benim. Dur benim yedek zırhlarım vardı, onları alayım.
Bunu anladım.
Değil mi?
<laughs> Örümcek beni engelleyebildiğim var ya.
Ya of, itemim gitti, şakayı yapamayacağım şimdi.
Yes.
Kaç canın var?
Yes. Neredeyse full.
Vay.
Yine az önce söylediğim gibi tuzak ve stratejisi iyi bir oyuncu, PvP'ye dayalı oynuyor ve PvP konusunda en iyi sıralara dayanıyor.
Bir dakika. Alalım. Ay evet, tuzak ve stratejisi iyi bir oyuncu dediğim gibi az önce de. Evet, PvP'ye dayalı oynuyor. Ama şurada bir yanlışım var kankam. En iyi sıralara dayanıyor biraz yanlış olur. Yani orta diyebiliriz ona kanka.
İyi bir oyuncu, PvP'ye dayalı oynuyor ve PvP konusunda en iyi
Neyse. Tamam. Okey, geçelim buraya.
Değil mi o? Klik kaçırdı. Bak adam.
Ne? Yanlış tarafa boostladım.
Yusuf'a, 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 Yusuf'a öldürün, öldürün, öldürün.
Of.
Abi git.
Gel, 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 gel bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta.
Pearl'ü takip et, Pearl'ü takip et.
Tamam.
Aynen ben arkadan sizi şaplaklayayım, hızlı hızlı gidelim.
Lan ölüyor.
Of.
Dikkat et, dikkat et.
Bu arada fazla vurmuşsun.
Abi sandık, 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 sandık.
Kes. Sen bak chest'e, sen bak chest'e.
Oh!
Abi benim eşyalar gitmedi. Hayır, çabuk çabuk bak.
Abi tüm eşyalarınız patladı. Hepsi patladı.
Şimdi genel olarak konuşacağım. Sadece bu video değil tüm videolarımdan esinlenerek söyleyeceğim MLG'de Türkiye bir noktası olabilir, PvP'de de aynı. Zaten stratejisi ve tuzak konularında da iyi gördünüz zaten. Şimdi öteki oyuncularla
Bekleyin bir. Ha abi diyor ki genel olarak Türkiye'de birinci MLG birincisi olabilir diyor. Doğru kankam. Hatta Türkiye bile değil yani dünyada da olabilir. Dünya üzerinde ama çok kurgusu var. Çok şeyi var, osu busu. Yani herkesin vardır. Benim de vardır. Belki senin de vardır kanka yani bilmediğimiz. Ha, olabilir. Zaten strateji ve tuzak kullanımında evet iyi.
aynı. Zaten stratejisi ve tuzak konularında da iyi gördünüz zaten.
Tamam, izleyelim.
Şimdi öteki oyuncularla karşılaştıralım. Ve Goktuk gibi büyük Minecraft kanalları da çok iyi oynuyor ama PvP, MLG, tuzak, strateji, refleks gibi konularda maalesef Yusuf T'yi geçemiyorlar.
Tamam, okey. Böyle galiba video arkadaşlar. Yani kısaca bir eleştiri yaptım. Yani kısa bir eleştiri oldu. Yani ben 12-15 dakika falan olmasını düşünmüştüm. Hem videonun kısalığına göre hem de biraz videoyu hızlandırdım. 7-8 dakika oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu eleştiri videomuzu beğendiyseniz ve devamlı gelmesini istiyorsanız alttan kanalımıza abone olup bildirim açabilirsiniz. Bir de yorumlara kime ne eleştirisi, ne tarzı bir eleştiri yapacağımı yani örnek olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakarım, incelerim. Eleştirilecek bir insansa bakarım arkadaşlar. Zaten ben bu kanalı artık yavaştan bir eleştiri yani podcast kanalına döndürmek gibi istiyorum. Amacım da bu biraz. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar ben kaçar.